Herkese merhaba. 2026 yılında çocuk, evlilik ve aşk kapıları açık olan burçlara gelelim. Bunların başında Jüpiter'in şans gezegeninin desteğini alan aslan burçları alıyor olacak. Aynı zamanda teraziler, yine evlilik kapıları, çocuk isteyenler, çocuk müjdesi bekleyenler bu müjdeleri inşallah sağlıkla, hayırla alıyor olacaklar. Boğa ve akrepler problemli ilişkileri olanlar özellikle ilişkilerini ya şifalandıracak ya da yeni aşklara yelken açıyor olacaklar. Kova ve aslanlar da yine aşk ve evlilik, çocuk için yeni bir serüvene başlıyor olacaklar. Özellikle kovalar, bekar kovalara hayatının aşkını bulma fırsatı 2026'da geliyor olacak. 2026'da umarım hayallerinize en kolay ve en güzel şekilde, en sağlıklı şekilde kavuşuyor olursunuz. Hayalleriniz gerçekleştiğinde de yoruma yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.